Merhaba arkadaşlar, Coinland kanalına hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde sizlere bitci.com borsasını tanıtmıştım arkadaşlar. Bitci.com'la ilgili bir gelişme oldu, bir airdrop haberi geldi. Bunu sizlerle paylaşmak istedim ivedilikle. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bitci.com farklı futbol takımlarının, spor kulüplerinin taraftar tokenlerinin satışını yapıyor. Geçtiğimiz günlerde de Ankaragücü Spor Kulübü'nün taraftar tokeni olan Anka tokenin satışı yapılacaktı. Fakat Bitci.com'un altyapısında meydana gelen bazı sıkıntılardan dolayı Anka token satışı yapılamadı. Bu yüzden de birçok bitci.com kullanıcısı isyan etti. Açıkçası Bitci.com'la ilgili hani farklı düşüncelere kapıldılar. Anlaşılan o ki bitci.com sahipleri de bu durumu göz önünde bulundurup satmak için hazırladıkları 30 milyon adet Anka tokeni ücretsiz olarak bitci.com kullanıcılarına, bitci coin, elinde bitci coin tutan kullanıcılarına dağıtma kararı aldılar. Bu airdrop'u size anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, elinde bitci.com hesabında 2000 ila 100.000 bitci coin'i olan kullanıcılara 10 milyon adet Anka token eşit şekilde dağıtılacak. Elinde 100.000 bir ile 500.000 Bitcoin'i olan kullanıcılara yine 10 milyon adet Anka token eşit olarak dağıtılacak ve son olarak 500.000 bir ve üzeri bitci coin'i olan kullanıcılara 10 milyon adet Anka token eşit olarak dağıtılacak. Peki ekran görüntüsü ne zaman alınacak? Arkadaşlar, 27 Nisan'ı 28 Nisan'a bağlayan gece saat 24'te, yani 00'da elinizde bulunan bitci coin bakiyesine göre esas alınıp dağıtımlar yapılacak.
Dağıtımlar ise 28 Nisan'da başlayıp 4 Mayıs saat 23.59'a kadar tamamlanması planlanıyor arkadaşlar. Ve bununla birlikte bitci.com yöneticileri başka bir açıklama daha yaptılar. Bundan sonra Bitci Chain üzerinde gerçekleştirilecek olan tüm taraftar token projeleri bitci coin ile alınacaktır arkadaşlar. Kullanıcıların elinde bulundurdukları Bitci Coin'in oranına farklı imkan ve limitler belirlenecektir diye bir açıklama yapıldı. Tabi bu açıklama da bitci coin üzerinde olumlu etki yapacaktır. Şimdi arkadaşlar Bitci Coin'e geldiğimizde şu an 50 kuruş seviyesinde. 27 Nisan gecesine daha 4 gün var. Bitci.com'a arkadaşlar açıklama kısmında bir link bırakacağım. Oradan üye olabilirsiniz eğer katılmak isterseniz bu airdrop'a. Bıraktığımız link üzerinden üye olup cüzdanlarım kısmına gelebilirsiniz. Hani para yatırmak için detaylı şekilde gösteriyorum. Arkadaşlar buradan bir banka seçiyoruz. Ziraat Bankası veya Vakıfbank. Diyelim ki Ziraat Bankası'nı seçtik. Arkadaşlar burada bakın IBAN numarası ve alıcı adı burada yazılı. Ziraat Bankası'ndaki internet şubemizden veya şubelerden bu IBAN numarasına Bitci Teknoloji AŞ adına açıklama kısmına kendi adımızı soyadımızı yazarak parayı gönderiyoruz arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Bitci.com hesabınıza gönderdiğiniz banka hesabı kendi adınıza olması lazım arkadaşlar. Yani başkasının banka hesabından Bitci.com'daki hesabınıza para gönderirseniz para geçmez arkadaşlar. Sadece kendi hesabınızdan para gönderin lütfen. İster Ziraat olsun ister Vakıfbank, ikisi için de geçerli. Evet, dediğim gibi arkadaşlar airdrop'un gerçekleşmesine 4 gün var. Eğer bu Anka token airdrop'una katılmak isterseniz acilen bitci.com borsasına üye olup Bitci coinlerinizi alıp hazırlayın. Gördüğünüz gibi burada Bitci coin'i nasıl alabileceğiniz Ekranda görünüyor. Bitci al kısmından burada fiyatı girip miktarı girip buradan alış emrini onaylayıp bitci coin alabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmayacağım. Zaten hani airdrop'la ilgili her şeyi anlattım. Eğer ki airdrop'a katılmak isterseniz arkadaşlar, dediğim gibi bitci.com'a üye olup bitci coin alabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.